Bu Pinkie Pie, bu Rainbow Dash, bu Twilight ve bu da Prenses Celestia. Aslında işareti Applejack ama Prenses Celestia'ya benzediği için ben bunu Prenses Celestia yaptım. Anladınız mı?
Siz kimsiniz peki?
Neyse. Benim adım Eylül.
Burası neresi?
Eylül'ün oyun dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sahnemi alarak başlıyorum. Evet. Ajan. Anne, Pinkie Pie şurada. Pinkie Pie çek. Evet, tam zamanı. Ajan Pinkie Pie. Tamam tamam, saklanayım. Ajanlar öyle yapar. Değil mi çocuklar?
Saklanıyorum ben.
Pinkie Pie. Ajan Pinkie Pie.
Ben de.
Ajan Pinkie Pie. Ajan Pinkie Pie. Neyse ben burada saklanayım. Aa, bir dakika. Bu bizim arkadaşlık kolyemiz. Ha. Neden çöpe attı bunu Twilight? Herhalde yanlışlıkla oldu. Anne.
Hmm.
Evet. Pinkie Pie.
Arkadaşlık kolyesi.
Twilight.
Aa, evet.
Bakın burada biz varız.
Kim çöpe atmış Pinkie Pie?
Twilight tabii ki. Bakın
Aa, çok ayıp.
burada da
Twilight neden onu atmış çöpe?
herhalde yanlışlıkla çöplerin arasında onu yanlışlıkla odaklanmayıp çöp sanmış.
Hmm.
Neyse ben saklanmaya devam edeyim burada.
Tamam. Evet, saklanıyorum. Bakalım onlar ne yapıyor? O buradan gözlemleyeyim bari.
Vay! Vay Rainbow Dash! Uzun zamandır gelmiyordun. Ne gittin ama? Uzak diyarlara bizi niye almadın? Kendi başıma tatil yapayım dedim ben de. Ben ne yapayım? Ne olacak işte? Tamam tamam. Rainbow Dash beni uçurur musun? Tabii ki uçururum. Hey durun durun çocuklar. Onu Rainbow sanmayın. Ben Rainbow Dash'im.